Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 5x5 nasıl çözülür videosu çekeceğiz. Arkadaşlar 5x5 çözüm gelmişti ama çok detaylı olmadığı için bir tane daha çekmem gerekti. Bazı kişiler çünkü anlamamış tam olarak, maalesef anlatamamışım tam iyi. O yüzden şimdi her şeyi çok iyi anlattığım bir video geliyor. Bunu kullanacağım. Bu çiğ 5x5 çiğ'nin böyle birazcık ses çıkarıyor ama böyle falan takılıyor. Yapacak bir şey yok. Ama önceki videomda bunu çekmiştim. Ama arkadaşlar Mayu Milong 5x5 var artık. Edutuna'dan siz de böyle speed küpler alabilirsiniz. 2x2, 3x3, 4x4, 5x5, 3x3 ne istiyorsanız, Pyraminx, Megaminx. Sponsorumuz da değil bu arada. Çıkmıyor. İçindeki aksesuar kutusu maalesef çıkmıyor. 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 Kutu açılımında bunu da inceledim. Bunu da inceledim. Kutu açılımı videosunu izleyebilirsiniz siz de kanalımdan. Küp Dünyası kanalından. Şimdi çözüme geçelim. Bu arkada dursun böyle. Arkadaşlar ilk önce ortaları yapacağız. Bunu bir büyük 3x3 gibi düşünün. Şu 3x3'ü şuradan alalım. Taşımızı da koyalım. Taşımız çok güzel. Neyse. Bu da Gen 11M. Bunu da kutu açılımı kanalından ulaşabilirsiniz. Gen 11M, Gen Pyraminx, Yushin Square One. Bunların kutu açılımı kanalında bulabilirsiniz. Diğerlerinin yok çünkü başka küplerinde vardı. Arkada olan küplerinden diğerlerinin yok şu ikisinin. Çünkü onları kanaldan önce almıştım. Neyse. Bunu büyük bir 3x3'e dönüştüreceğiz. Yani şu kısımlar orta parçalar olacak. Şöyle orta parçalar olacak. Bu kenardaki üçlüler bunun kenar parçaları olacak. Bunlar da zaten köşe. Şimdi ilk olarak ortaları yapacağız. Ortalar için böyle bir adet sütun oluşturuyoruz. Sütun gözüküyor mu? Heh. Sütun oluşturuyoruz. Niye bulanık gibi? Heh. Oldu. Sonra bir tane daha sütun oluşturacağız. Böyle. Arkadaşlar çok özür dilerim. Shortslardan tanıdığımız şeftali küpü top sanan Bella şu anda burada duruyor. Onu da göstermek istedim videoyu böyle bölüyorum. Onun da shorts videosunu kanaldan izleyebilirsiniz. Evet. O da 5x5 küpü çok seviyor. Her gün kokluyor. Neyse. Şimdi bir tane daha sütun oluşturacağız. Böyle bir sütun oluşturduk. Sonra burada bir tane daha oluşturup kaldırıyoruz ve buraya da bir tane sütun geliyor. Bunları arkadaşlar şu an çok detaylı anlatamıyorum. Bunun nedeni Yani buraları kendi kafanızdan yapmanız gerekiyor. Sadece sütun oluşturup kaldırıyorsunuz. Kolay zaten birinci kısım. İkinci kısım da kolay. Böyle bir adet sütun oluşturduk. Böyle çevirdik boş kısma. Yani böyle de çevirsek olurdu burada. Sütun olmayan bir kısma çevirdik, indirdik. Mesela bunu buraya ittirerek, böyle çevirerek bir sütun oluşturduk. Kaldırdık boş kısma. Boşluğa denk getirdik. İndirdik. Arkadaşlar kedi böyle kapıyı açıp geliyorum. Tamam. Şimdi şöyle Bella'ya kapıyı açtığıma göre artık devam edebiliriz. Neyse çok uzattık. Böyle indirerek sütun oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada da bir sütun oluşturduk. Bir tane daha sütun oluşturup getiriyoruz yeşile. Arkadaşlar siz başka renge de yapabilirsiniz. Sonra bir tane daha oluşturuyoruz. Onu da getiriyoruz. Kaldırdık. Sütun oluştu. Çevirdik, çevirdik boş kısma ve indirdik. İndi. Işık için özür dilerim arkadaşlar. Dışarıda bir güneş gidiyor, bir güneş geliyor, bir şeyler oluyor. Şöyle çeviriyoruz. Bunlar eşleşti hepsi. Kaldırdık. Bu bozuldu. Ne yapacağız? Boş kısmı bunun hizasına denk getirip geri çekeceğiz ki bu bozulmasın. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi eşleştirdik. İki kere çevirdik. Bunun hizasına getirmeye çalıştık. Getirmişiz. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Burayı böyle kaldırınca bu bozuluyor. Kaldırmazsak da çözemeyiz küpü. Işık için gerçekten çok özür diliyorum arkadaşlar. Sabah olduğu için şu an böyle saat 9 falan sabah. Yani çok erken değil ama bilmiyorum neden böyle. Bunu bu parçanın üstüne kaldırıyoruz bu parçayı. Sonra boş kısmı buraya getiriyoruz hizaya. Şu boş kısmın hizasına. İki kere çevirdik. Bunu eski yerine getirdik. Bu da olmuş oldu. Şimdi maviden devam edeceğim. Yani siz isterseniz kırmızıdan devam edin ya da belki yeşilden başlamadınız. Bilmiyorum yani istediğinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar ışık için gerçekten çok özür diliyorum tekrar. Neyse. Şöyle bir sütun oluşturmak için bunu indirdik. Bu bozuldu. Bunu yukarı kaldıracağız zaten. O yüzden boş kısmı değil bu sefer kaldıracağımızı getirdik hizaya ve kaldırdık.
Bu orta işte bu kenar gibi şeylerin, anladınız siz, bu parçalar değil de şu artıyı oluşturan şeylerin, parçaların aşağıda olması gerekiyor. Yani onunla eşleştiremem bu haldeyken. O yüzden aşağı indiriyoruz. Boşluğa getiriyoruz. Kaldırdık. Bunu yukarı çevireceğiz şimdi. Bunun yukarı gelmesi gerekiyor bunu eşleştirebilmemiz için, indirmemiz için, indirerek eşleştirmek için işte. Bunun üstüne kaldırıyoruz. İki kere çeviriyoruz boşluğa, indiriyoruz. Böyle olmuyor. Doğru yere gelmiyor. O yüzden bu hizaya getiriyoruz. Böyle indiriyoruz. Yeni oluşturduğumuz tutumu kaldırıyoruz. Eskisini kaldırmayın arkadaşlar. O zaman olmaz. O zaman olmaz. Bu yeni oluşturduğumuzu kaldırdık ve şu parçayı indiriyoruz. Çeviriyoruz, kaldırıyoruz. Burayı kendi kafanızdan yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kenarları yapacağız. Yani bunu bölüm bölüm yapalım arkadaşlar. O yüzden bu bölüm şu an bitiyor. Yani 7 dakikalık bir bölüm de orta parçalar. Bunun orta kapaklarını yaptığımız bölüm. Sonraki bölümde de bu kenarları yapıp bu küpü komple çözeceğiz. O bölümde bununla aynı anda yüklenecek oynatma listelerinde ikisi birlikte olacak. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar kanaldan. Ya da zaten direkt ona da geçer. Büyük ihtimalle. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar işte. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İkinci bölümde hoşça kalın.